Arkadaşlar bugün sizlerle arkadaşlar bugün yapacağız. Arkadaşlar bugün sizlere yeni bir restoran Tycoon videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle yine para kasıyoruz. Şu 500 liralık için para kasacağız sizlerle yine arkadaşlar. Bugünkü videomuz da biraz uzun olacak ama bugün sizlerle arkadaşlar o yani şeyimizi restorantımızı büyüttükten sonra arkadaşlar sizlerle güzel bir tane garson olacağız. Yani büyük ihtimalle inşallah bu videoda 500 lira para toplarız. Ve arkadaşlar çok az bir para kazandıktan sonra yani bu videonun sonunda gidip şey alacağım arkadaşlar. Neydi onun adı? Yeni şef alacağım. Hatta direkt alayım şuradan bir yeni şef. Bu da erkek olsun. Tamam. Hemen geliyor. Biraz hızlı yap kardeş. Hemen hot dog standı. Ya, hot dog standı. Adopt Me'ye kaydı aklım. Hot dog standı. Ay şarjım düştü, hayır. Bir dakika. Buyurun buyurun buyurun. Buraya gelin, buraya gelin, buraya gelin. Hot dog mu? Buyurun. Hamburger mi? Al. İki tane de hamburger. Oğlum şef hızlanmış lan, ben yapamıyorum düzgün bir şey. Acaba bunları bizim para vermem yani şefimizin level'ını yapmasını mı hızlandırıyor? Ben tam bilmiyorum. Hadi hamburgeri yap, direkt müşteri geldi, ona bakacağım. Buyurun abicim. Evet, en son dışarı oturtturacağım müşterileri. Hemen pankekler. 3 tane pankek. Hadi bakayım. Bu arada arkadaşlar 82 abone olduk. O yüzden hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizin sayenizde işte 90 abone çıkacağız. 100 abone çıkacağız. 200 300 diye gideceğiz arkadaşlar inşallah. Bu arada hala kanalımıza abone değilseniz abone olup like ederseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Evet, afiyet olsun. Hemen buyurun. 3 tane daha hot dog istiyoruz. 3 adet daha. Evet, pankekleri hazırlıyor. Allah, kamerayı kapattım. Evet, hemen gelecek. Ne istiyorsunuz? Hemen geliyor. Evet, 2 lira para aldı bizden. Bizim bir an önce para kazanmamız lazım. Hayır, bütün para bitiyor. Buyurun oturun.
Büyük ihtimalle bir tane hot dog alırsanız çok alırım hemen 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 hızlı bir şekilde. Evet, yeni müşteri gelsin. Buyurun, hemen oturun. Heh, oturun direkt. Afiyet olsun. Evet, hazır mı? Hazır. Evet, afiyet olsun. Şu pankeki de vereyim. Evet, 48 lira Allah mı? Hemen şuradan şey yapıyorum arkadaşlar. Hemen yüklensin. Hemen hızlı bir şekilde 75 liraydı. Ben neyin kafasını, neyse. Çok önemli bir şey ihtiyacım var mı ya? Ne olsun ya. Tamam ya. Tamam ya, bu bölümde almıyorum. Alsam ya da. Almıyorum ben. Bu bölümde hadi bakayım. Bu bölümde alacağım ya. Ama bir 75 toplamam lazım benim. O yüzden. Para lazım. Evet. Siz de hemen oturun. Closed yaptım. Başka müşteri gelmeyecek. Evet. Bu kadar mı? Cheeseburger. Kim istiyor? Sen mi? Al. Hot dog mu? Al. Pancake mi? Al. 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 Cheeseburger al. Ha, pankekiniz geliyor. Tabii ki de, tabii ki de, ne yapalım, garsonumuz yok. Evet, neyse, hemen şuradan şunu alayım. Evet, pankek nerede, nerede pankek nerede lan? Buyurun. Evet, şimdi hemen gidip alıyorum arkadaşlar. 95 lira, 20 lira para kalacak üstüne. Evet, aldım. Çok güzel. Artık iki tane şefimiz yemek yapacak. Çok iyi. Evet, bu şefimizi de böyle koydum. Evet. Evet. Hot dog. Al ye. Al ye. 50 dolar. Al. Hemen geliyor. Sana da koyacağım da bekle. Buyurun. Hot dog var mı başka ustam? Var mı? İyi de usta sen yok lan dışarıda. Ben mi görmüyorum oğlum? Evet, ben görmüyormuşum.
Bir dakika, ben hemen o zaman yeni aldığım şefe hemen şuradan kıyafetini giydireyim. Tamamdır. Video kaç dakika olmuş? İyi daha video 6,5 dakika be. Daha kısa. Buyurun, afiyet olsun. Evet, hemen abicim benim yeni bir tane şeye ihtiyacım var. Benim bir tane garsona ihtiyacım var. Bir dahaki bölümde garson alacağım ya da bu bölümde yeter. Zaten her bölüm 4 lira para çıkıyor yani. Yeter bence. Evet. Neyse, geldim. Pankeki de buna nereden o? Heh. Veriyorum. Afiyet olsun. Yemekleriniz bitmiştir inşallah. Hadi hemen bir an önce çıkın gidin. Videomuz daha 7.30, 7.71 dakika yani. Çok uzun bir video olmadı daha. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Siz daha pankek yiyeceksiniz değil mi? Yiyin. Hemen 3 tane pankek. 2 tane daha pankek. Hadi hızlı bir şekilde hazırlarsanız sevinirim. Evet, alın ustam. Şu an bayağı bir masamız boş bu arada. Evet, 151 lira paramız oldu. 500 toplamak biraz zor olacak gibi. Ama bu videoda 75 lira almasaydım çoktan yani 225 falan olmuştu. Çok karanlık gözüküyormuş, yeni fark ettim. Evet, şarjım 5'e düştü. Hayır, bir an önce videoyu bitirmem lazım. Neyse. Bu şu pankeki de vereyim. Bizim bir tane garsona ihtiyacımız var çok acil bir şekilde. Hatta yeni garsonu aldım. Hemen işe de soktum. Hemen ona şöyle güzel bir kıyafet de giydireyim. Biraz sanki elmas mı birikmesi lazım? Bir 40 elmas biriksin be. Bir 40 elmasımız biriksin arkadaşlar. Bir 40 elmas biriksin. 6 elmas oldu bu arada. Evet, 42 lira, 239 lira paramız. Neyse. Videomuzun sonuna bence güzel bir yer yaptık arkadaşlar. Bugün de 239 lira. Yarına bir 260 lira falan toplarsam büyük ihtimalle yarın bir dahaki bölüm alırım. Bay bay.